Merhaba, yeni yapmış olduğum tarama sistemini size tanıtacağım bugün. Bir indikatörümüz var ve bu indikatörün içinde 10 adet tarama formülü seçebiliyoruz. Golden Cross, MACD, MA522, Supertrend, RSI ve kendi yapmış olduğum temel analiz, Wave Trend, dip bulucu da benim yapmış olduğum bir indikatör. Daha sonra Momentum ve Tilson T3. Burada olanların hepsini tarama yaparak al sinyallerini tarayabiliyoruz. Buradan yapmamız gereken bir tane indikatör seçmek. Örneğin MACD seçelim. Diğer yapmamız gereken işlem ise sektör seçimi. Bu yaklaşık bu sistem 300 adet hisseyi tarıyor şu an. Zamanla bunları artıracağım. Sektöre girdiğimiz zaman aracı kurumlar, bankacılık, çimento, dayanıklı tüketim gibi burada da 15 adet sektör bilgimiz mevcut. Örneğin enerji sektörüne tıkladığım zaman ve indikatörüm MACD olduğu için MACD al verenleri bana bulması gerekiyor. Hemen bekleyelim. Şu an indikatörümüz tarama yapıyor. Burada gördüğünüz gibi dönen bir işaret var. Şu an tarama bitti. Bize diyor ki şuradan bakalım. Smart ve SunTK sinyal vermiş. Bakalım SunTK'ye. MACD'yi de grafiğimize ekleyelim ki teyit etmiş olalım. Evet, MACD'miz bizim tam olarak bir sinyal vermiş. Bir de Smart'a bakalım. Gördüğümüz zaman bu da tam olarak sinyal vermiş oluyor. Daha sonra arkadaşlar şöyle de bir özelliğimiz var. Golden Cross, MA5, Supertrend, RSI ve diğer indikatörler seçtiğimiz zaman grafiğin üstüne geliyor. Sadece MACD gelmiyor ve RSI gelmiyor. Diğerlerinin hepsi grafiğin üstüne geliyor. Bir de Wave Trend gelmiyor. Çünkü onlar alt kısımda olduğu için bastıramıyoruz. Üst kısımda olanları bastırıyoruz. Örneğin Süper Trend'i seçtiğimiz zaman ekrana Süper Trend gelecek şimdi. Sistem şu an yükleniyor. Kullanması oldukça basit. Hiçbir zorluğu yok. Ama çok pratik bir sistem. Bakın Süper Trend çizgimiz bize geldi ve şu an taramada Aksen hissesini diyor. Aksen'e bakıyoruz.
Bir alım sinyali vermiş olması gerekiyor bize. Süper trendimiz de yüklensin. Yani bu şekilde tek indikatörde hem 10 tane indikatörü kullanabilirsiniz hem de tarama yapabilirsiniz 10 adet indikatörle. Gördüğünüz gibi süper trendde bize bir alım sinyali vermiş. Şurada oluşan bir mum var ve yukarıya yönlü kırış olmuş. Daha sonra dip bulucu var. Bunu size hiç göstermemiştim şimdiye kadar. Kendi kullandığım bir sistem. Buna tıkladım. Şu an dip bulucu indikatörümüz gelecek ekrana. Göstergemiz yükleniyor arkadaşlar. Biraz ağır bir gösterge olduğu için kodları yavaş oluyor ama çok da yavaş değil. Şu an mesela ODAŞ sinyali gelmiş bize. ODAŞ'a bir bakalım. Bu dip bulucu da arkadaşlar bir hareketin yükseliş ya da düşüşün en dibinden yakalıyor. Yükseliş olacaksa da en dibinden, düşüş olacaksa da en dibinden yakalıyor. Zaten şimdi anlayacağız. Şimdi arkadaşlar bu dip bulucuda iki tane çizgimiz var. Bunlar kesişim yaptığı zaman alım sinyali ya da satım sinyali olarak değerlendiriyoruz. Yani mavi yukarıya çıktığı zaman bir mavi bir yeşil çizgimiz var. Alım sinyali olarak değerlendiriyoruz. Peki bakalım dip bulucu gerçekten de dipleri bulmuş mu? Büyüterek bakacağız. Biraz ince bir gösterge olduğu için çizgileri pek gözle görülemiyor. Bakın şu an yeşil şurada bir sat sinyali vermiş. Takip ediyoruz. Tam şurada yeşil üste çıkarak bir sat sinyali oluşturmuş. Gördüğünüz gibi burası zirve. Daha sonra sat sinyali devam ediyor. Burada bir alım sinyali oluşmuş. Bakın yeşil üst taraftan alt tarafa geçiş yapmış. Yani mavi yukarı çıktığı zaman alım sinyali. Hareketi en dibinden yakalıyor. Daha sonra satım sinyali nerede vermiş ona bakalım. Yatay piyasada hiçbir zaman sinyal vermiyor. Şu an hala al pozisyonunu koruyor. Satımı da burada vermiş arkadaşlar. Yani en dipten en tepeye kadar bir sinyal sürmüş. Tabii ki bu değişebilir. Her zaman böyle olmaz. Bazen al sat yaptırır kısa vadede. Yani bunun amacı hareketleri en dipten ve en tepeden yakalamaya çalışmak. ODAŞ'ta da şu an bunun bir sinyali var. Temel analiz taramamız var. Burada.
Arkadaşlar bu da hisseleri, örneğin şu an ODAŞ hissemiz açık. ODAŞ'ın geçmiş finansal durumunu analiz ediyor ve bir ortalama çıkartıyor. Diyor ki örneğin ODAŞ'ın olması gereken değerleme, piyasa değeri, defter değeri 5 diyor bize. Bakıyoruz o an ODAŞ eğer 3 ise olumlu, 2 ise olumlu, ucuz anlamına geliyor. Yani bir nevi ucuz hisseleri bulmaya yarıyor. <clears throat> Pardon. Şu an temel analiz açık. Enerji sektöründe tarama yaptık. Hiçbir sinyal gelmedi şu an bize. Başka bir sektörde tarama yapalım. Mesela ne olabilir? Gayrimenkulde tarama yapalım. Yani aynı zamanda sadece ucuz değil, hem ucuz hisseleri buluyor hem yükselmeye başladığı zaman bir sinyal gibi düşünebilirsiniz. Şu an AKFG'ye geldi mesela. Bu demek ki hem ucuz hem de değerlenmeye başlayacak anlamında. Tabii ki bunun bir çizgi grafiği yok. Bu sadece burada bir sinyal. Yani tarama sistemi bu şekilde arkadaşlar. Yani bir, nasıl söyleyeyim size, kazanç, garanti kazanç vaat eden bir sistem değil. Zaten indikatörlerin çoğu piyasada kullanılan indikatörler. Sadece bu pratik kısmını size sağlıyor. Vakit kazancı sağlıyor. Ve işlemlerinizde daha başarılı olmanızı sağlıyor. Örneğin buradan çıkan bir taramaya göre işlem yaparsanız %50 kazanma ihtimaliniz direkt en baştan artar. Söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar.